Selamlar sevgili YouTube. Evet. Neydi? Yorumları okuyorum serisi 2. Evet, yorumları okuyorum serisi 2'sine hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım ne saçmalamışsınız. Saçmalamışsınız. Acaba neler yazmışsınız? Tekrardan okuyalım dedik. Bakalım en popüler, en güzelimiz hangimiz olacak? Hemen şurada ben birkaç tane böyle sayfamızı açtım. Zaten kanalımız burada görüyorsunuz. Bayağı bir videomuz var artık yani. İnanılmaz derecede video attık. Video atmaktan artık <laughs> geldi. Evet. Şimdi bakalım Scary Teacher Deli Öğretmenin Büyük Kitabını. Bunda bir 728 kişi izlemiş bizde. Bakalım yorumlarımızda neler var. Arka plan değişmiş. Bu arada 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sağ ol. Sağ ol canım. Cadılar Bayramı güncellemesi çok iyi olmuş. Abi eline sağlık. Abi seni çok seviyorum. TRAZ. Ben de seni çok seviyorum canım. Canım. O değilmiş. Ne o değilmiş? İyi bayramlar abi. Güzel o video olmuş. Lütfen yap. Bilmem kaçıncı yorum 55 19. like. Nonolive'da yayın yap. Abi harikasın. Sağ ol. Tatlı Nisa sen de harikasın. Evet, başka. Başka neler yazmış? Cumhuriyet Bayramımız bugün Cumhuriyet Bayramı gününde at demiştik galiba. 29 Ekim'de atmıştık arkadaşlar. Bunda 30 Ekim'de atmışız. Bir dakika bakalım burada neler yazıyor. Abi selam Nanolive. Fall Guys. Abi çok iyi oynuyorsun, efsane. Abi otobüs simülatör oynar mısın? Otobüs simülatör oynamasını isteyenler bir like. Like.
Nope.
Like'lar nerede? <laughs> Kıyamam sana. Ben sana resmen aşık oldum ya. Zehra. Come on. <laughs> Mük olmuş. Mük. Bu modun adı ne? Bu modun adı yok. Oyunun kendi şeyi. Arkadaşlar Imposter Deli Rahibe Among Us yapmışız. Bunda da bir şey var. 2021 Oyun Star. Evet arkadaşlar, bugün Enes Batur'u geçtik. Evet. Videosuyla karşınızdayım. İnşallah 1 milyon oluruz. İnşallah canım. Abi cumartesi saat 17.00'da YouTube'da yayın açar mısın? Atakan Yüce yazmış. Tebrikler, 1 milyon abone YouTuber'lar bile bu kadar güzel çekmiyor adamsın. Vallahi teşekkür ederim kardeşim. Senin o güzelliği görüşün. Çok güzel olmuş video, bayıldım, bir daha gelsin. Selin. Bir daha gelmiştir büyük ihtimalle. Bunda geldim bilmiyorum. Bakalım. Aşığım sana Oğuzhan, I love you baby. I love you baby. Böyle bir şarkı vardı. Ya kral sen bu oyunları nereden buluyorsun? Vallahi ben de bilmiyorum. Buluyoruz bir yerden. Mecnun yarim, Mecnun yarim maş.
Oy, baya yazmış. Çiçekçi arayan bacı. İnci merhaba ben İnci. Telefondaki adam selam bacım web welcome to çiçekçi. Siparişim varmış. Yok bacım sipariş yok ama ben eve vereyim. Tamam yoksa almayayım ama belki varsa ne olacak? Bacım burası welcome to çiçekçi yalan yok bizde. Ama belki var. Cidden yok bacım, kimse de göndermemiş. Vallahi bir gram bir şey anlamadım. Anlamadım. Yine bir deli öğretmen videosu. Deli öğretmenin deli komşusunu Cadılar var. 500 kişi izlemiş. Ay Yıldız yine coşturmuş. Maşallah. Bir güneşi parlarken gözlerim doldu. Güneş bir hayalken fazlası oldu. Bu dünya ısıtan ikisi oldu. Güneş ve aşk, güneşi ve aşk her tarafı ısıtan güneş birkaç hiç oldu, hiç oldu. Okuyamadım. <laughs> Okudum gibi. Neyse maşallah bir ay yıldız yazıyor, bir Zehra yazıyor. Bir ay yıldız yazıyor, bir Zehra yazıyor. Abi beni hatırladınız mı? Kanalına girip bu videoyu izledim, çok sevdim. O yüzden zaten abone olmuştum. Bir de bildirimi açmıştım. Like da attım, tam oldu şimdi. Abi süpersin. YouTuber ailesi sen de süpersin canım benim. Abi abone sayın kaç? 20 milyon abonem var kardeş. 20 milyon. Evet abi bence daha farklı oyunlar oynayabilirsin. Multiplayer futbol savaşı filan. Mantıklı. Abi yorumluyorum <laughs> okuyorum 2 yap. Yapıyorum bak. <laughs> Abi sen bu videoları... Abi neden sen bu videoları ben sucuklu yumurta yerken... <laughs> Sucuklu yumurta yerken atıyormuşuz arkadaşlar. Tam ona denk geliyormuş. Kalbinden geçmiyor, kalbinden geçmiyor. Ay Yıldız yine coşturuyor. Aşkımı ilan ediyorum Oğuzhan, I love. <laughs> Yine Scary Teacher videomuza Scary Teacher artık yani Scary Teacher olmuş. Efsane. Abi çok güzel videolar çekiyorsun. Teşekkür ederim. Hani melekler görünmez de Oğuzhan abi görünüyor işte. Oo. Oo. Yağmur. Vallahi beni yağmur yağmur yaptın ya. Üf, çok iyiydi. Okulda deli bir öğretmen olacak ve ben ona şaka yapacağım. Devamını oku. Sınıfta kaldınız. <laughs> Abi Resident Evil 7 oynar mısın? Vallahi çok korkunç bir oyun ya o. Çok güzel olmuş. Abi Bella diye şarkı var. Merve Yalçın. Reklamlar. <laughs> Ya abi ben seni çok geç bulmuşum ya. Artık her videonda buradayım. Tabii ki like atıyorum. <laughs> Abi aramıza yeni kişiler gelmiş. Yeni aboneler ve like atın. Atın. Like atın. Like atın. Şimdi Granny'deyiz arkadaşlar. Granny yapmışız en son. Eline sağlık abi. Abi çok güzel olmuş. Yeni gördüm, okuldayım da. Abi dersler çok. Dersleriniz çok önemli arkadaşlar. Ders yapın. Bir büyük baba eksikti zaten, o da başımıza düştü. <laughs> <laughs> Sevgilim olur musun Oğuzhan? Oğuzhan. <laughs> Deli öğretmenin kuzeni arkadaşlar. Deli komşu. Bunu da gayet çok güzel oynamıştık. Çok zevkliydi. Abi efsane oynuyorsun. Ben olsaydım bu kadar kolay keçe bilmezdim. Dersten geliyorum, video güzel olmuş abi. Gönlümden geçenleri karanlıktan gelen bu dünyanın parçası tam bir bedel birisi geldi. Bir kudretli onun adı Fatih Sultan Mehmet. Gece ansızın gelir krallığınızı imparatorluğuma katarım. İmza Fatih Sultan Mehmet. Oy ne yazmışsın ya Yıldız sen? Abi ya okuldan geç geldiğim için videonu hep görüyorum. Senin canın sağ olsun. Bak buraya kalp atmayı unutmuşum. Çok özür dilerim. Sana buradan kalp atıyorum. Abi çok güzel olmuş. Üzgünüm bu saate kadar hep canlı dersim vardı, bakamadım. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar bu basamadıklarımı çok özür dilerim. Selam yine harika muhteşem çok iyi oynuyoruz. Teşekkür ederim. Abi yarın devamı gelsin olur, çok güzel oynuyorsun. Abi devamı gelsin Yahu. Abi videoları biraz daha geç girebilirim çünkü benim sınav. Bunların arkadaşlar kalp atmayanlarıma hepinize kalp attım. Kalpledim. Evet burada abi ben Scary Stranger yazıyorum olmuyor. Scary Stranger'ı yüklemeniz için arkadaşlar hesaplarınızı silmeniz gerekiyor ve hesabınızı yurt dışı yapmanız gerekiyor. Öbür türlü güncelleme gelmiyor. Biraz sıkıntı mevcut. Abi ben oyunu yükledim, tüm levelleri bitirdim ama güncelleme gelmedi. Hatta silip yükledim. Evet bu sorun oluyor arkadaşlar. Abi otobüs simülatör oynar mısın? Bu arada abi seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum ya. Abi hep aynı giriş, hep aynı giriş, hep aynı giriş. Beğenmiyor musun hep aynı girişi? Nasıl gireyim Enes Batur gibi? Enes Batur. Kafam atayım. Enes Batur. Kafam atayım böyle. Böyle mi gireyim? Böyle mi istiyorsun? Böyle de hiç güzel değil. Oh başım döndü. Başım döndü. Abi keşke yanında olsam. Keşke. Abi kaç abonesin? 20 milyon. <laughs> Bu arada 24. adım. Süpersin sevgilim. Sevgilim demiş. Deli öğretmenin yine burada harika trenle uçurduk Scary Stranger oynamışız. Süper. Abi yine yarın, abi yine harikasın. Abi bir de facecam'ı bir dahakine sağ üstte koyar mısın? Bunu senin için yaptım. Senin için yaptım canım benim. Bu arada kalp atmadıklarıma çok özür dilerim. Kalp atıyorum hepinize. Hepinize tekrardan kalpliyorum burada. Görmüyorum bazen geç giriyorum. Ha, kulak takar gibi. Bu güzeldi ya. Bu oyun güzel, eğlenceli, bayağı eğlenceli. Bakalım buna yazmışsınız. Çok güzel olmuş. Abi dediğin oyunun videosunu çeker misin? Hangi oyun? 2.0 korkunu attığın için mutlu. Ay Yıldız neden 2.0 yazdın kanka sonuna? Anlamadım. Abi Resident Evil oynar mısın? Abi Resident Evil korkunç ya. Vallahi korkunç, billahi korkunç. Deli hırsızlar. Deli hırsızları seviyoruz. Herkes her şey demiş, bana bir şey kalmamış. <laughs> Abi inşallah uykuma girmez. Oğuzhan aşığım sana ya. Abi ben neden güncelleme gelmedi? Arkadaşlar bu güncelleme bana da gelmedi. Sonra telefonuma geldi. Diğer telefonuma geldi. Mük. Sana da mük Asya. Sana da mük. Bu çirkin oyunu da sevmiyorum. <laughs> Bu oyunu da sildik arkadaşlar bu arada. Evet. Scary Boss akıllanmayacak. Evet. Onun videosunu yapanın abi başı soracağım. Onun videosunu yapan mı? Yapan mı? İlki. Yani ben de öyle görünüyor. Ne demek? Ultra bir kanal abone oldum 10. like. Ultra bir kanal diyor. Abi sen nerede yaşıyorsun? İzmir'de. Evet arkadaşlar, yorumları okuyorum serisi 2 ile karşınızdaydık. Bir sonraki bölümümüzde yorumları okuyor ne yapalım? Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.